Kayla, beni duyuyor musun? Kayla. Kayla, korkuyorum gerçekten. Kayla, cevap ver. Mary, gel yardım et. Kayla uyanamıyor.
Ne oluyor Jack?
Kayla uyanmıyor diyorum. Zehirlenmiş olmalı.
Ne, zehirlenmiş mi olmalı? Hemen geliyorum.
Bak söyledim sana, 12 saattir uyuyor.
Aa evet, bayılmış olabilir. Ayran mı yaptı acaba? Ayran bozuk muydu?
Bir aşçıya soralım. Ben bir sedye getireceğim. Jack hızla sedye almaya gider. Ah. Çok ağır, kapıyı açın. Açamıyorum, ellerim dolu.
Açtım Jack, hemen elindekileri bırak. Gel sedyeyi koyalım bir yere. <laughs> Jack, buraya hazırlar mısın?
Elbette hazırlarım. Oh, ne kadar zor taşıdık sedyeyle ya.
Ben de sana yardımcı olamadım, kusura bakma.
Yok canım, olur mu öyle şey? Arkadaşız sonuçta. Asıl sorun şimdi aşçıyı bulmakta. Alt kattaydı sanırım. Hadi gel, hemen gitmeliyiz.
Ümit Usta, Ümit Usta. Ay, verdiğin ayran bozuk olmalı. Kayra 12 saati geçti, hala baygın.
Ne? Ne ayranı? Ayran ne gezer ya okyanusun ortasında?
Ya Ümit Usta, şakanın yeri değil. Gerçekten verdiğin şeyin tarihine baktın mı sen? Ayran bozuk olabilir diyorum. Bozuk olabilir. Kayra baygın olabilir. Kayra'ya ne yaptın sen öyle?
Arkadaşlar bakın. Şu tipime bir bakın. Ben insan zehirleyecek adam mıyım ya? Bir kere okyanusun ortasında ayranın ne işi var? Ayrıca Kayla ayran falan istemedi benden. Size ayran getiren başka biri olmalı. Sanırım biri taklidimi yapıyor burada. Sen mi yaptın Jack? Yoksa sen? İkinizden biridir. Ben vermediğime göre.
Yoksa bu zannettiğim şey mi? Hani geçen yıl olmuştu ya, hologramlarla fok avcıları buraya gelmişlerdi, kötü niyetliler.
Eğer öyleyse ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Derhal adayı terk etmeliyiz.
Ve adayı ıssızlık sardı. Çocuklar da adayı terk ettiler.
Bir sonraki bölümde acaba adayı kim sahiplenecek? Yeni sahibi adayı nasıl kullanacak? Jack hızla sedye almaya gider. Gidemez. <laughs> Jack hızla sedye almaya gider.
Hadi yetiş, bir an önce gel. Ne? Şurada bir telsiz mi var? Önce gidip telsizi almalıyım. Aa, kafam, saçım.